Öğüt olsun diyorum sana. Evin ocağından çıkar da gider.
Lütfi Bozkır.
İnsan hayallere böyle dalınca, eski hayallere gidip varınca,
Ha ola.
ah Yozgatlılar Yozgat'tan ayrı kalınca, gözlerinde yaşı akar da gider.
Ola ola. Var ol, var ol.
Ah Yozgatlılar Yozgat'tan ayrı kalırsa, gözlerinde yaşı akar da gider. Eyvallah.
Seni attım şimdi görürsün.
Acaba hatırlar mı son denen sözü? Hakka yakın mıdır, ırak mı izi? Murad almadıysa açıktır gözü. Eller teneşürde yıkar da gider.
Yaşa.
Murad almadıysa açıktır gözü. Eller teneşürde yıkar da gider.
Ya şimdi sen, şimdi sen beni oraya kadar getirdin de şimdi bunun arkasını söylemesem olmayacak.
Yaşa.
Söyle söyle abi.
Teneşire götürdün şimdi tabii.
Ya orada kalmazsın, al götür onu.
Aşağıya kim inecek?
Adamı teneşirde bırakma, al götür bırakın.
Götür yerine koy götür.
Aşağıya kim inecek?
Bakalım ne olacak.
Dur bakalım.
Susanoğlu nefsinden böyle şişerse, elin kuyusunu her gün eşerse oy oy.
Yaşa.
Var o.
Çok sağ ol.
İnsan diyene ye bir gün düşerse, vallahi canından bıkar da gider.
Eyvallah.
Ah insan diyene ye pastona düşünce yer, vallahi hayatından bıkar da gider.
Var ol, var ol.
Bastoncular ya.
Ama alkış yok da alkış bu nereye?
Bak ne güzel oluyor. Ne güzel oluyor.
Evet.
Bastonu söyleyen adamlar hoşuma gidiyor.
Demiroğlu der ki görür hesabı, acap dolu mudur, boş mudur kabı? Sol yanından alır ise kitabı, cehennem ateşi yakar da gider. Sol yanından alırsa kitabı, cehennemin narı yakar da gider.
Var ol.
Var ol, var ol, var ol.
Yaşa. Evet.
Bunu daha söylüyoruz, onlara veriyoruz.
Sen adam.
Güzel dağların başında, duman var duman içinde. Yaradanın hikmetidir, insan var insan içinde. Yaradanın hikmetidir, insan var insan içinde.
Var olasın.
Var var.
Sağ olasın. Var ol.
Tay zaman, tay mekan, zaman var zaman içinde. Her Müslüman da bulunmaz, iman var iman içinde.
Yaşa.
Her Müslüman da bulunmaz, iman var iman içinde.
İnsan olan candan tezer, İnsan bazı candan tezer, gider bahçeleri bezer. Kaptan olur deniz gezer, ünvan var ünvan içinde. Kaptan olur deniz gezer, ünvan var ünvan içinde.
Ah, ağzına sağlık.
Garibin yarasın sarsan, garibin yarasın sarsan, yurttaki düşmanı kırsan, sıdk ile hakka yalvarsan, eman var eman içinde. Sıdk ile hakka yalvarsan, eman var eman içinde.